Rüyada yıldız görmek nasıl yorumlanır? Rüya yorumuna geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Rüyada yıldız görmek, toplumdaki en cömert, en iyi, en imanlı yani en doğru ve en güzel huylu olan ve yaptığı güzel amellerle ön plana çıkan kişiye işaret eder. Yıldız, çevresindeki herkesin yaralarını sarmaya çalışan, acılı kişileri bağrına basan, düşkünlere el uzatan aynı zamanda da çalışkan ve başarılı olan, geçmişinde pek çok zaferler elde etmiş, geleceğinde de en az o kadar zafer kazanacak kişiyle tabir edilir. Rüyada yıldız kayması görmek, üzücü olaylara işaret eder. Rüya sahibinin çok istediği bir şeyin gerçekleşmemesi nedeniyle büyük bir düş kırıklığı yaşaması ve bir hayli dertlenmesine delalet eder. Bu olay beraberinde bazı üzücü olayları da getirecektir. Rüyada gökyüzünde yıldızlar görmek, çok hayırlı bir rüyadır. Rüya sahibinin çok yakında eline fırsatlar geçeceği ve kısmetinin açılacağı anlamına gelmektedir. İstediği ve hedeflediği işleri çok yakında gerçekleştireceği, bu sayede bol helal paralar kazanarak maddi sıkıntılardan kurtulacağı anlamına gelmektedir. Rüyada yıldız topluluğu görmek, büyük kısmet ve büyük fırsattır. Rüya sahibinin kendisine başka fırsatlar getirecek güzel bir işin ucundan tutup çeke çeke daha pek çok imkan yakalamasına ve o işin sonuna kadar giderek büyük kazanç elde etmesine yorulur. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz.